Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz bu pembiş iple güzel ve kolay bir model yapacağız beraber. İpimiz yüz gramında iki yüz kırk metre olan orta kalınlıkta bir ip. Kullanacağım şiş üç buçuk numara şiş. Modelimiz için gerekli olan ilmek miktarı beş ve beşin katları. Tam beş ve beşin katları olarak ilmek atacağız ve modelimizi birlikte uygulayacağız. Ben size anlatmak için dört model üzerinden e, ilmeklerimi hazırladım. Toplam burada yirmi ilmek var. Burada dört model yapacağız birlikte. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum da yaparsanız çok güzel olur. Şimdi hazırsak modeli geçelim. dört model üzerinden birlikte öreceğiz. yirmi ilmeği dört model olarak uygulayacağız. Kenar ilmeği örmeden aldık. üç ilmek ters, iki ilmek düz. Bir model. beş ve beşin katları attık. üç ilmek ters, iki ilmek düz. İkinci model. üç ilmek ters, iki ilmek düz. Üçüncü model. üç ilmek ters. Bir taneyi de kenara ayırdık. Başlarken de üç ilmek terste başlardık. Bitirirken de üç ilmek terste bitirdik. Kenarları da sayarsak dörder ilmek. İkinci sıra tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Örgümüzün arka yönündeyiz. Kenardan sonra üç düz, iki ters. üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmek düz, iki ilmek ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. İlk iki sırayı geride bıraktık. Geldik üçüncü sıraya, örgümüzün ön yüzündeyiz.
Kenar ilmekten sonra üç ilmek ters. Burada iki tane düz ilmeğimiz var. Bu iki düz ilmeğin ikincisini önden, birincisini arkadan yer değiştiriyoruz. Şu şekilde. Ve bu ilk ilmeği, öbür taraftan getirdiğimiz ilk ilmeği bir kere düz olarak ördük. Bir kere doladık. İkinci defa aynı ilmeği düz olarak örüyoruz. Aynı ilmekten üç ilmek üretmiş olduk. Bu ilmeği de düz olarak örüyoruz. üç ilmek ters. Buradaki iki düz ilmeği yine aynı uygulamayı yapacağız. İkinci önden, birinci arkadan yer değiştiriyoruz. Birinciyi düz ördük, bir doladık, tekrar düz ördük. Bir ilmeği üç ilmek yaptık. Bunu da tek başına düz olarak ördük. üç ilmek ters. İkinciyi önden, birinciyi arkadan yer değiştirdik. Birinciyi düz ördük, bir kere doladık. Tekrar düz ördük. Bunu da düz örüyoruz. üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Dördüncü sıra örgümüzün arka yönündeyiz. Kenardan sonra bir, iki, üç ilmek düz, bir ilmek ters. Az önce arttırmış olduğumuz üç ilmekli grubu birlikte, üçünü birlikte ters olarak örüyoruz. üç ilmek düz, bir ilmek ters, üç ilmek birlikte ters. üç ilmek düz, bir ilmek ters, üç ilmek birlikte ters. üç ilmek düz ve kenar ilmeğimiz. dört sırayı geride bıraktık. Örgümüzün ön yüzü beşinci sırada kenar ilmekten sonra tüm ilmekleri düz olarak örüyoruz. Örgümüzün arka yönünde altıncı sıradayız ve tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Evet, toplam altı sıralık bir model, oldukça kolay bir model. Başında söylediğim gibi herkes rahatlıkla örebilir bu modeli. Ve bu altı sıranın tekrarıyla tüm yüzeye modeli uygulamış olacağız. Küçük parçada tek model bu şekilde duruyor. Büyük parçada birden çok model yan yana ve üst üste bu şekilde duruyor. Bugünkü videomuzu burada bitiriyoruz. Umarım sizin de e, işinize yarayan, kolaylıkla örebileceğiniz ve severek yapacağınız bir model olmuştur. Bir sonraki modele de buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın demeden önce halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı da unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.